Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü tarafından Koruyucu Aile Haftası münasebetiyle etkinlik düzenlendi. Koruyucu ailelerin bir araya geldiği etkinliğe Vali Mahmut Çuhadar ve eşi Serinay Çuhadar da katıldı. Vali Mahmut Çuhadar, aileler ve çocuklarla yakından ilgilendi. Adıyaman'daki koruyucu ailelerin bir araya geldiği programda konuşan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Fehmi Çelik, en önemli insanlık görevinin annelik ve babalık olduğunu söyledi.
Unutulmamalıdır ki çocuklarımızın iyi bir nesil, iyi bir geleceğe sahip olmaları ancak ve ancak sıcak bir yuvaya sahip olmalarıyla mümkündür. Bizim için en önemli insanlık görevi anneliktir, babalıktır. Koruyucu aile her ne kadar bakanlığımızın bir hizmet modeli de olsa köklerini şanlı tarihimizin derinliklerinden almaktadır. Unutulmamalıdır ki insanlık tarihinin ahlak abidesi sevgili peygamberimiz de bir yetimdi. Ona babalık görevini önce dedesi Abdülmuttalip, daha sonra dedesinin vefatından sonra da amcası e, Ebu Talip yapmıştır. Bu yönüyle baktığımızda Peygamber Efendimizin kendisi de Hazreti Zeyn bizim inancımızda ilk koruyucu ailesidir. Evet, söz konusu çocuk olunca herkesin yüreği bir başka atar. Ama emin olun ilimizde, Sayın Valimizin himayesinde söz konusu çocuk, kadın, yaşlı, engelli, kısacası dezavantajlı tüm kesimlerle ilgili Sayın Valimizin çok yüksek hassasiyetleri sayesinde bizler de çalışırken yüksek bir motivasyonla, büyük bir şevkle motivasyonumuzun arttığını, şevkimizin arttığını görmekteyiz. Bu anlamda her seferinde kurumlarımızdaki hizmet modelleriyle alakalı ne yapabiliriz, daha fazla nasıl sahipleniriz, neyi kime ne kadar yapmanın heyecanını ilk günkü gibi her seferinde taze tutmayı başarmış olduk. Saygıdeğer koruyucu ailelerimiz, hakikaten Allah sizlerden razı olsun. Rabbim sizlerin sayısını arttırsın. Sizler gerçekten bu toplumun, bu ülkenin sessiz kahramanlarısınız. Ve e, bu meşakkatli, bu kutsal görevde emin olun yalnız değilsiniz. Biz her zaman yanınızdayız.
Bakanlığımızın güzel bir sloganı var. Biz hep birlikte büyük bir aileyiz diye. İlimizde de Sayın Valimizin himayelerinde gerçekten bu aile kavramını çok güzel, çok net bir şekilde yaşıyoruz. Her fırsatta bir araya geliyoruz. Ha, e, takdir edersiniz bundan iki ay önce Ramazan ayında da bir araya gelmiştik. Bundan sonra kısmet olursa sadece Ramazan ayında değil, yılın belli dönemlerinde her seferinde bazen de sizden talep gelmesini de bekleriz. Bir araya gelmek isteriz. Bugün bir kahvaltı, yarın bir piknik olabilir. Ama her seferinde birlikteliğimizi, beraberliğimizi perçinlemek istediğimizi de buradan bir kez daha belirtmek isteriz. Evet, bizler devlet olarak çocuklarımızın bakım ve korumasını üstlendiğimizde hiçbir çocuğumuzu, hiçbir çocuğumuzun sıkıntı yaşamamasını isteriz. Elbette ki onların eğitimden hayata hazırlanmasına, taleplerine, isteklerine, gelişim dönemlerine göre istek ve taleplerin karşılanması hususunda bir seferberlik içindeyiz. Ama her ne olursa olsun yapılan araştırmalarda şunu görmüş ki, gösterdi ki aile yanında kalan çocuklarımızın akademik başarılarının bile bizim devlet yurtlarında kalan çocuklardan daha üstün olduğunu, daha başarılı olduğunu göstermektedir.